Hepinize merhaba, ben Tango Alpha iki Delta Mike X-Ray. Bugün sizlerle birlikte Meshtastic Node kurulumunu göstereceğim. Ee, bunu yaparken bir FECTEC kullanacağım. FECTEC'e e, kurulum göstereceğim. Ama bu değildir ki sadece FECTEC özelinde bir video. Aynı zamanda bir mini mesh de olabilir. Bir LoRa otuz iki de olabilir. Yani e, tüm Meshtastic kurulabilen cihazlara kurabileceğiniz bir, bir rehber videosu gibi düşünün. Umarım faydalı olur. Hızlıca e, videoya geçiyorum. Gerekenler çok basit. Bir U S B kablo ve bir node. Şimdi cihazımızı bilgisayara bağladık. Hemen şöyle e, ekranında da göreceksiniz zaten. Şu an client meshtastic nokta org sitesine de girmiş bulunuyorum. Burada New Connection diyerek yeni bir bağlantı oluşturacağım. Kablolu bağlandığım için serial üzerinden bağlanıyorum ve burada halihazırda serial portumu gördü. Görmediği takdirde New Device diyerek buradan cihazınızın ismini biliyorsanız buradan seçip bağlan dediğinizde de bağlanacaktır. Şimdi ben e, buraya bağlantımı yaptım. Giriş yapıldı şu an. E, node'a bağlıyım. Buradan e, bir WhatsApp topluluk grubumuz var ve buradan bir kanal I D'si, yani kanal almamız gerekiyor. Meshtastic T A Mesh'e bağlanabilmeniz için Purgatorio topluluğunun e, hemen onu nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Bir e, WhatsApp kanalımızda bir bot mevcut. Bu bota e, öncelikle bilgilendirme açısından yardım yazarsanız size bu bottan e, öğrenebileceğiniz şeyleri zaten e, size bir dönüş yapıyor, bot komutlarını. Bu şekilde harici şey yapacağınız zaman onları da öğrenebilirsiniz. Bize şu an kanal lazım olduğu için kanal soru işareti kanal şeklinde enterladığınız zaman bize bir kanalları veriyor. dört yüz otuz üç ve sekiz yüz altmış sekiz olacak şekilde. Biz dört yüz otuz üç kullandığımız için e, adresi kopyalıyorum ve burada hemen channels ayarlarından yukarıdan import diyerek burada import channel'a yapıştırdığınız takdirde kanalı kaydet dediğiniz zaman channels'ı apply diyerekten kaydediyorsunuz. E, bu bölüm bazen sıkıntı yapabiliyor, kaydetmeyebiliyor. E, sayfayı yenileyip tekrar bağlantı kurup bir, bazen bir iki defa kaydetmeniz gerekebiliyor. Bu tamamen e, yazılımdaki bazı sıkıntılardan kaynaklı. Şimdi sayfayı yenileyeceğim. Yeniliyorum sayfayı. New Connection'dan tekrardan serial bağlantıdan bağlanıyorum. Buraya Channels altına T A Mesh olarak geldi.
E, config ayarlarından LoRa'ya gireceğiz burada. Kayıt bölgesi otomatikman Avrupa dört yüz otuz üç olarak değişti. Hop limitimiz, frekans slotumuz, Ignore M Q T T kapalı, yani M Q T T'ye bağlı olduğunuzda M Q T T'ye bağlı olan cihazınız size gözük gözükmemesinden bahsediyor. Octa M Q T T e, sizin paketlerinizi M Q T T'ye taşımanıza, taşımanıza yarıyor. Şu an biz Türkiye olarak e, T A M olarak Medium Fast kullanıyoruz. Burada görüldüğü üzere bu ayarlar channel, yani kanal ayarlarınızı eklediğiniz zaman otomatik olarak geliyor. O yandan burayı çok kurcalamanıza, çok değiştirmenize gerek yok. Belki e, Overwrite Data Cycle'ı açabilirsiniz. On, e, onun dışında öncelikle bunu açıp save edelim. Cihazımız bilgisayara reboot atıldıktan sonra tekrar bağlanacak. Bu yüzden bir sayfayı yeniledikten sonra serialden tekrar bağlanıyorum. Bakalım LoRa sekmesinde ayarlarımız kaydedilmiş mi? Evet, ayarlarımız şu an kaydedilmiş. İkinci yapacağınız özellik e, M Q T T, ama M Q T T'ye gelmeden önce şu konuyu da bahsedeyim. Eğer ki bir e, cihazınızda G P S kullanıyorsanız bu sefer Radio Config bölümünden, şu an gördüğünüz bölümden Position'a gelip burada G P S'i enable edebilirsiniz. Burada enable ettikten sonra e, web, web tarafında gözüküyor muydu çok hatırlamıyorum. Pin soruyor olması lazım. Size R X ve T X G P S pinlerini soruyor. Onları giriyorsunuz. E, ama şayet eğer ki default G P S pinlerine bağlarsanız bunu yapmanız gerekmiyor. Şayet Factech'lerin üzerinde zaten kutuyu açtığınız zaman şu şekilde G P S pinleri zaten mevcut. Buradan onları e, görebilirsiniz. E, şimdilik o yüzden burayı da atlıyorum. Burada modül config'e geldiğimiz zaman yapmanız gereken M Q T T'ye bağlanacaksanız M Q T T'yi aktif etmeniz lazım. Server olarak M Q T T T A Mesh org'u kullanıyoruz. Şu şekilde T A Mesh org'u kullanıyoruz. Kullanıcı adı ve şifrenizi e, Purgatorio adminlerine ulaşarak talep etmeniz lazım. E, size özel benzersiz e, çağrı işaretiniz varsa çağrı işaretinizde veya e, normal bir I S M'seniz ona göre bir ça-, e, size bir kullanıcı adı veriliyor. Ve bu kullanıcı adı tamamen sizi, sizi diğer kullanıcılardan ayırmak için, nedeni şu, güvenlik daha doğrusu. E, biraz anonimliği önlemek adına biz böyle bir çalışma yapıyoruz. Çünkü başkalarının yaptığı şeylerden neden siz suçlanasınız? Ben şu an kendi bilgilerimi gireceğim. Normal çağrı işaretim, şifrem.
Sonra encryption'ı ka-, kapatmanız lazım. Şifreli bir iletişim yapmıyoruz. JSON Enable'ı kapatıyoruz. O da kapalı. S S L kullanmadığımız için T S L de, e, kullanmaya gerek yok. Orayı da siliyorum. Ve M S H şeklinde topic'imizi değiştiriyorum. Tekrar söylüyorum. M S H şeklinde. Proxy to Client özelliğini açıyoruz. Bu telefonunuz Bluetooth'la bağlandığı zaman nodunuza, e, telefonunuz aracılığıyla internete çıkabilmesine yarıyor. Bu şekilde M Q T T'ye bağlanabiliyorsunuz. Map Reporting, dediğim gibi G P S özelliği kullanıyorsanız bunu açarsanız channel'a M Q T T'ye bir, e, G P S position'ı gönderiyor. Bu, bu işe yarıyor. Biz bunu, e, dokuz yüz olarak kullanıyoruz ama son güncelleme ile birlikte bu ayar galiba değişti. Şu an, e, en son izin verilen minimum değeri bilmiyorum. Ama bilgisayara dokuz yüz olarak hala da ayarlayabiliyorsunuz. Yani dokuz yüz saniye ve daha üzerine, on beş dakikadan daha fazla bir süre. Ve burası, e, G P S sapma, e, tam nokta konum vermemek adına, e, biraz sapmalı bir G P S paylaşmak isteyebilirsiniz. O yüzden bunu böyle yapıyoruz. elli metre olarak giriyoruz. Ve şu an save ettim. Ayarlar. Cihaz ufak bir reboot atacaktır ve tekrar bağlanacağım. O sırada size şu şekilde kendi nodumu göstereceğim. Tekrardan bir önceki bilgisayarda bağlanalım. Şu an, e, bu benim nodum. Normal halihazırda kullandığım. E, şimdi bu noduma bağlanacağım. Diğer nodu görüp görmediğini kontrol edeceğim. Hemen şu şekilde size ekranımı da gösteriyorum. Şu an, e, bu noduma bağlanmış bulunmaktayım. Şarjı şu an kırk üçmüş. Bu gayet yeterli. Bluetooth menüsü, e, nodlarınızı görmenize yarayan bir menü. E, ve yan taraftaki node bölümü ise cihazın şu ana kadar görmüş olduğu nodları size listeliyor. Burada, e, görüyorsunuz bayağı bir süredir çalıştığı için yetmiş küsür süre, yetmiş küsür noda bağlı. E, ve Mesh Map'e bakarsak şu an Türkiye'de, e, G P S kullanan ve en azından G P S yoksa Smart Location, yani telefon G P S'inden Meshtastic diye bir konum paylaşan nodları görüyoruz. Burada bu şekilde Ben de şu an İstanbul'dayım ve İstanbul yavaş yavaş dolmaya başladı. Bu iyi bir haber. Birkaç noktaya güzel röleler kurduğumuz sürece, e, M Q T T'ye fazla gerek kalmadan, ki M Q T T bu arada bir destek. E, biz bu sisteme bir destektir. Yanlış anlaşılmasın. Amacımız internet üzerinden görüşmek değil. R F'e destek olmak amacıyla, aynı şekilde A P R S'yi nasıl R F'i desteklemek amacıyla internete gateway'lerle bağlıyoruz. Aynı şekilde biz de şu an, e, R F'i desteklemek adına bir M Q T T sunucusu kullanmaktayız. En solda, e, mesajlar var. Burada mesajlarımız, e, channels'lara girerek, yani kanallara, T A Mesh kanalına girdiğiniz sürece burada mesajlar yüklenecektir, gelecektir. Hemen şuraya bir merhabalar diyelim. Merhabalar şeklinde direkt gönderim yaptım. Bu şekilde başkaları varsa onlar zaten size geri dönüş yapıyor. Aşağıda direkt mesajlar var. Burada ekli olan node'larınızın direkt, e, birebir görüşmenize yarıyor. Hani özel mesaj gibi direkt mesaj. Burası şu an bu şekilde. LoRa ayarlarına, e, yani cihazımın LoRa ayarlarına gelecek olursak aynı channel ayarları olduğu için aynı şekilde bağlılar. Ama buradan şunu göstermem lazım. Ayarlardan kanallara girdiğiniz zaman burada Position Enable açarsanız konumunuz paylaşılır. M Q T T için Uplink ve Downlink özellikleri var. Bunları kullanırsanız sizin size R F'ten gelen bilgileri siz, e, M Q T T'ye basarsınız ve M Q T T'den gelen verileri siz normal R F'e basarsınız. Yani kısmen bir gateway görevi de görüyorsunuz aslında. Geleni paylaşıyorsunuz, aldığınızı da internete paylaşıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. User bölümünde kendi bilgilerinize giriyorsunuz. Kısa isminiz, e, varsa çağrı işaretiniz ve lisanslı bir amatörseniz lisanslı amatör olduğunuzu işaretliyorsunuz. Position'a gelecek olursak, e, telefonlarda dediğim gibi Smart Position özelliği var. Eğer ki G P S'iniz bulunmuyorsa bunu açaraktan telefon G P S'ini kullanabiliyorsunuz. Bence çok güzel bir özellik ama, e, nacizane fikrim çok iyi çalışmıyor. E, çok gecikmeli çalışıyor. Bir G P S edinmeniz sizin için her zaman daha doğru olur. Çünkü G P S'ten saat ve tarih verisi de çekiyor sistem. Böylelikle mesajlarda sapıtmaların önüne geçmiş oluyorsunuz. Bu kesinlikle önemli bir şey aslında. Bu benim size önerimdir. Şu an bu şekilde node'larımız böyle. Ee, video bu kadar. Fazla uzun tutmamaya çalıştım. Umarım, e, sıkıcı da olmamıştır. Umuyorum, e, yardımcı bir video olur. Yeni başlayan arkadaşlarımız için, e, öğretici olur mu bilmiyorum ama en azından hızlı bir başlangıç videosu olmuş olur. İyi çalışmalar. yetmiş üç.